Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Jenga oynayacağız. İlk defa oynuyoruz. Hadi başladık.
Ama şu
Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Önce ben çekeceğim.
Şurada mı?
Dur, önce ben olacağım.
Küçük.
Hayır.
Ne tutayım? Ana.
<laughs> Bir tane çıktı.
Ma.
Hadi çek. Yıkılan ölü.
Ben alıyorum.
Hayır.
Ama neden? Hayır hayır hayır.
Mal ondan değil lan, yıktın.
Ama neden? Ama neden?
Lan! Ya ne yapıyorsun?
Şurada mı alsam?
Ya dur. Ya dur, yapma.
Nereden alsam? Aa!
Kaybettim, gel.
Ama neden?
Ya gel.
Hayır.
Arkadaşlar video